Gün ve tarihten merhaba. 7 Ocak tarihini konuşacağız. 7 Ocak 1693 tarihinde bir olay meydana gelmiş. Onun üzerinde duracağız. 4. Mehmed Han, Avcı Mehmet denilen Osmanlı'nın 19. padişahı Sultan Mehmed Han 7 Ocak 1693 tarihinde vefat etmiştir. Çok küçük bir yaştaydı. 7 yaşının içindeydi. Yeniçeriler, askerler azgın dönemlerinden birilerini yaşıyorlardı. Artık asker eski cepheye giderken almış olduğu üzümlerin bedelini salkımı kopardığı yere bağlayan asker değildi. Artık askerler can emniyeti, mal emniyeti, ırz emniyeti yönünden dünyanın en emniyetli, en güvenilir askerleri değildi. Artık askerler manevi yönden tam yetişmiş, tam teçhizatlı, ahlaklı Yeniçeriler değildi. Elbette bunun sebepleri var, sebepleri üzerinde durmayacağım. Ama bir olayı, bir vakayı söylemek istiyorum. Babası Sultan İbrahim Han 1648 yılında Yeniçeriler tarafından alaşağı edilmiş, ihtilalle düşürülmüş ve katledilmişti, şehit edilmişti. Bütün bunlar Mehmet Han'ın, 4. Mehmet Han'ın gözleri önünde oluyordu. Ve bu cinayeti, bu olayları görmüşlüğünden dolayı da 4. Mehmet Han korka korka tahta çıkmıştı. Gözü korkmuştu. Tabii ki 7 yaşında bir sabi tam eğitimini alamamış, yetiştirilememiş, gün görmemiş, çocukluğunu yaşamamış. Osmanlı tahtına oturuyor.
Tahtı sultanlar, hanım sultanlar ve paşalar idare edecektir Osmanlı'yı. Bir müddet Osmanlı karışıklıklar içinde yüzecektir. Osmanlı iflah olmayacaktır. Osmanlı asker elinden inim inim inlemektedir. Ahlaksızlık almış yürümüştür. Anadolu'da Celaliler ayaklanmışlar, şehirleri kasabaları çiğnemektedirler. Anadolu'da can, mal, ırz emniyeti kalmamıştır. Birkaç yıl böyle geçmiştir. Yavaş yavaş kendine gelmektedir Mehmed Han. Yaşını olayları anlayacak derecede yükselmeye başladığı bir zamanda bir güzel olay oldu. Nedir o? Ülkenin bu karışık durumundan kim acaba ülkeyi selamete çıkarabilir? Sadrazamları getiriyorlar, 3 ay 5 ay bile dayanmıyor, tekrar görevden almak, yeni bir sadrazam getirmek zorunda kalıyorlar. Asker taşkın bir şekilde Celaliler azgın bir şekilde Osmanlı'yı yiyip bitiriyor. Tavsiye edilmiş. İhtiyar bir adam var. Yetişmiş bir insan. Bunu siz vezir-i azam yaparsanız, sadrazam yaparsanız bu adam ülkeyi kurtarabilir. Kim bu adam dediklerinde Köprülü Mehmet Paşa olduğu ifade edilmiş. Yaşlı bir adam, ileri yaşlarda. Köprülü saraya davet ediliyor ve kendisine vezirlik teklif ediliyor, sadrazamlık teklif ediliyor. Başkası olsa hemen üzerine atlar. Ne demek? Tabii ki diye kabul eder. Köprülü hemen reddediyor. Hayır, bu benim yapacağım iş değildir. Diyorlar ki paşa, memleket kötü durumda. Padişahımız tam olarak duruma el koyamadı. Sen bunu kabul et çünkü senin kefillerin, etrafta seni tanıyanlar senin bu işi yapabileceğini ifade ediyorlar. Köprülü bir müddet düşündükten sonra der ki, şartlarım var. Bu şartlar kabul edilirse ben de sadrazamlığı görevi kabul edebilirim. Nedir şartların? Bir, benim işime karışılmayacak. Bana tam yetki verilecek. İki, kimi görevden alacağımı, kimi göreve getireceğimi ben kararlaştıracağım. Buna müdahale etmeyeceksiniz. Üç, benim hakkımda bir karar verecekseniz, çünkü benim hakkımda çok ihbarlar gelecek size. Çok şeyler söylenecek. Benim hakkımda bir karar alacaksanız önce bana sorup benim fikrimi aldıktan sonra ne karar verirseniz verin. Ama önce beni dinleyeceksiniz.
Tabii o durum, o güne göre bu yetkiler neredeyse padişah yetkileridir. Ama başka da çare yoktur. Bu yetkiler verilmiştir Köprülü Mehmet Paşa'ya, İhtiyar Mehmet Paşa'ya verilmiştir. Mehmet Paşa işe koyulmuştur. İşe yaramayan ne kadar adam varsa, devletin aleyhine çalışan ne kadar kişi varsa önce onları temizledi. Sonra Anadolu'ya demir yumruk gibi inerek Celalileri tepeledi. Sonra dış düşmanlarla cebelleşmeye başladı. Hakkında bir sürü dedikodular, padişaha ve valide sultanlara bir sürü ispiyonlar. Hemen çağrılıyor huzura. Nedir bu Mehmet Paşa? Mehmet Paşa olayı ortaya koyuyor. Haklı olduğu meydana çıkıyor. Tekrar göreve. Osmanlı yurdu düzelmeye başladı. Osmanlı eski gücünü kazanmaya başladı. Ve Avrupa'ya doğru ilerlemeye başladı Osmanlı. Ama Köprülü Mehmet Paşa'nın ömrü vefa etmediğinden dolayı, kısa olduğundan, yaşlı olduğundan dolayı vefat ettikten sonra bu Köprülü ailesinin bu güzel hareketi takdir edildi ve yerine Köprülü Fazıl Ahmet Paşa sadrazam olarak görevlendirildi. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa da tıpkı Köprülü Mehmet Paşa gibi Vezir Köprülü efendim bunlar. Samsun'un Vezirköprü ilçesinden. Fazıl Ahmet Paşa da tıpkı Mehmet Paşa gibi dirayetli, onun kadar becerikli, onun kadar çevik ve onun kadar devleti tanıyan ve tedbirler alan bir şahsiyetti. Kısa süre içinde hem denizlerde hem karada Osmanlı'yı eski ihtişamına kavuşturmayı, içeride bulunan hainleri tepelemeyi, kafa kaldırmaya çalışan Celalileri, eşkıyaları bastırmayı becerdi ve Osmanlı artık eski Kanuni Sultan Süleyman devriyle o ihtişama yaraşır büyük bir savaş makinesi haline gelmeyi başardı Osmanlı. Ve Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'nın da uzun bir ömrü olmadı. Onun da vefatı üzerine ama hala 4. Mehmet iktidardadır, Mehmed Han. Onun da vefatı üzerine Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, yine Köprülüler sülalesine akraba birisi, Merzifon'dan birisi Kara Mustafa Paşa sadarete getirildi. Kara Mustafa Paşa çok dirayetli bir adam. Devleti tanıyan birisi, otoriter birisi, abid ve zahit birisi.
Ve kısa sürede Osmanlı'yı efendim eski gücüne kavuşmuş olan Osmanlı'yı batıda ve doğuda dünyanın birinci devleti olması hasebiyle savaş makinesi haline gelmiş olan Osmanlı'yı nerede bir fitne çıksa imdada koşar bir vaziyete getirmiş. Artık Merzifonlu'nun serdarlığında, sadrazamlığında Osmanlı'nın başaramayacağı hiçbir iş yok gibidir. İşte bu arada Almanların Macarları ezmeye başladıklarını, çalıştıklarını görüyoruz. Macarlar Osmanlı'dan imdat istemişlerdir. Almanlar zulüm yapmaya başlamışlardır. Avrupa'da zulüm vardır. Osmanlı yetişmesi gerekmektedir. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa ile Osmanlı ordusu Viyana'ya kadar gidecektir. Almanların başkentine direnecektir. Yolda gördüğü bütün kaleler tek tek fethedilecektir. İkinci Viyana kuşatması başlamıştır. Ordunun içinde bulunan Murat Giray, Kırım komutanı Murat Giray, kendisine emanet edilen köprüyü açmış olduğundan dolayı, ihanet etmiş olduğundan dolayı, oradan giren Haçlı orduları, kuzeyden gelen Haçlı orduları Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın Osmanlı ordusunu arkadan kuşattıkları için ve bu arada da Koca İbrahim Paşa sağ kanadı çökertecek kaçış emrini verdiği için Osmanlı tarihinde gördüğü en büyük mağlubiyetleri aldıktan sonra gerilemeye başlamıştır. Osmanlı'nın tılsımı bitmiştir. Kara Mustafa Paşa'nın idam edilmesi bu olaydan mesul olduğuna dair padişahtan alınan bir fermanla idam edilmesinden dolayı 1683 yılı, 1684 yılı, 1685 yılı ve mütakip yıllarda Osmanlı süratle toprak kaybetmeye başlamıştır. Budin düşmüştür. Nazlı Budin. Bütün ülkede yas ilan edilmiştir. Bütün millet ne oluyoruz, nereye gidiyoruz, Budin de elden gitmiş diye efendim neredeyse çözülmeler meydana gelmeye başlamıştır. Sadrazam yanlış kararlar, yeni sadrazam yanlış kararlar vermeye başlamıştır. Asker yeni sadrazamı dinlememeye başlamıştır. Bunun üzerine sadrazam kendini dinlemeyen ve İstanbul'a doğru yürümeye kalkan askerleri durduramadığı için mührünü ve sancağını alarak İstanbul'a gelmiş ve padişaha mührü iade etmiş, sancağı iade etmiştir. Sadrazamlık nişanı. Yeni sadrazam da işin içinden çıkamamış, asker Cephedeki askerler Siyavuş Paşa'yı sadrazam tayin ettiler. Padişahın gönderilen bütün fermanlarını dinlemeyerek, padişahın emirlerini dinlemeyerek yeni sadrazamın komutasında İstanbul'a doğru yürümeye başlamıştır. Osmanlı ağır savaş makinası. Mehmed Han, 4. Mehmed Han 40. yılına girmektedir. 39. yılının içindedir saltanatta. Ve fakat birazcık ava düşkündür, başka da kusuru yoktur. Mehmed Han ferman üstüne ferman gönderiyor orduya ama bu fermanlar dinlenmiyor. Bunun üzerine anlamıştır ne yapılacağını ve askere şu haberi göndermiştir. Bari beni istemiyorsunuz, ben hemen İzzet-i İkbal ile çekiliyorum. Oğlumu bu göreve getirin, Mustafa Han'ı bu göreve getirin demiş ise de onlar Mehmed Han'ı indirdiler ve onun yerine Süleyman Han'ı, kardeşi Süleyman Han'ı iktidara getirdiler. Viyana bozgunu, arkasından yapılan anlaşma Osmanlı'nın gerileme devrinin başladığını işaret ediyordu. Mustafa Han, Mehmed Han, 4. Mehmed Han 39 küsür yıl padişahlık yapmış ve 1687 yılında tahtını bırakarak yerine Süleyman Han'ın geçmesine razı olmak zorunda kalmıştır. Tabii ki bir müddet daha yaşamıştır. 6 yıl daha yaşadı. 7 Ocak 1693 yılında 52 yaşında vefat etti Sultan 4. Mehmed Han. Çok dayanıklı bir padişahtı. 20 saat at üzerinde hiç inmeden at üzerinde at koşturmaya muvaffak olmuş olan dayanıklı bir bedeni vardı. Avı çok severdi. Zaten onu tahttan indirmeye kalkışanlar ve onu bugün kötülemeye kalkışanlar bula bula av merakını aleyhinde delil olarak bulmaktadırlar. Bundan hariç başka bir kusurunun bulunmadığı, devlet adamı olarak, efendim padişah olarak yapması gerekenleri en güzel bir şekilde yaptığı ifade edilen 40. saltanat yılı içinde sultanlığı terk eden 4. Mehmed Han yeni cami avlusuna defnedilecek ve türbesi de orada bulunacaktır. Bugünlük de süremiz bitti efendim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bereketle kalın.